Bakıldığında. Evet, DolarTL'ye ilişkin beklentileri soralım. İntegral menkul değerlere döneceğiz. Vahap Taştan karşımızda olacak. Bugünkü kur hareketi yarına dair bir sinyal veriyor mu? Hoş geldiniz yayınımıza. DolarTL açısından e, yarına dair nasıl bir beklentiniz var? Bugünkü görüşmenin ardından gelebilecek açıklamalar piyasanın sakinleşmesinde etkili olacak mıdır? Hangi seviyeleri yatırımcılar e, dikkate almalı DolarTL'de?
Ee, teşekkürler Burçak Hanım, hoş bulduk. DolarTL açısından aslında bugün baktığımızda sabah saatlerine cari açık verisini karşıladık. iki milyar dolar gibi beklentilerin altında bir cari açık verisi gördük ki dış ticaret e, açığındaki azalmanın aslında cari açıkta önemli bir etkisi olduğunu gördük. Bugün aslında takip edilmesi önemli gereken nokta tabii ki e, Cumhurbaşkanı ve Merkez Bankası Başkanı'nın Başkanı'nın görüşmesi olacak. on altı kırk beşte başlayan görüşmeleri takip edeceğiz ki e, görüşme sonrasında gelecek olumlu açıklamalar en başta iki elli dokuz desteğini takip etmekle birlikte iki elli dörtlere doğru bir geri çekilme getirebilir.
Evet, dolayısıyla bu görüşmeden çıkabilecek olan mesajlar DolarTL için önemli. Yukarı yönlü hareketler söz konusu olursa DolarTL'de hangi seviyeleri görebiliriz? Daha önce iki altmış dörtlerin test edildiğini görmüştük. Bu seviyenin nasıl bir anlamı var DolarTL beklentileri için?
Ee, bu hafta özellikle iki altmış dörtleri iki defa test ettik. Burada aslında teknik olarak da baktığımızda bir çift tepe formasyonu hazırlığı var. Fakat altmış dörtlerin üzerindeki hareketlerde şu anda altmış altı ve yetmişlere doğru bir ivme kazanabilir. Eğer ki açıklamalar çok olumsuz gelirse tabii.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Vahap Taştan değerlendirmeler için katıldığınız.